Şanssız canavar. Canavarlarla ilgili her şeyi bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Muhtemelen büyük kötü trolü biliyorsunuzdur. Keçileri korkutmasıyla ün salmıştı. Ölümcül ejderhayı da duymuş olabilirsiniz. O da şövalyeleri korkutmasıyla ünlenmişti. Fakat eminim Loch Ness canavarını hepiniz kesin duymuşsunuzdur. O da insanların kendisini görmeye çalışmasıyla meşhur oldu. İşte orada. Nerede? Orada. Loch Ness canavarı o kadar ünlüdür ki kendisine ait bir takma adı bile vardır. İnsanlar ona Nessie der. Loch Ness canavarı Nessie. Benim de bir takma adım var. Nessie bana Loch Ness canavarı, yani şanssız canavar diyor. Bana şanssız demesinin sebebi hiç şansımın olmaması. Fakat gerçek adım tabii ki şanssız değil. Asıl ismim Flossie. Merhaba. Burası yaşadığımız yer. Biraz vahşi, biraz rüzgarlı, biraz nemli. Ama bizim için burası yuvamız. Burayı çok seviyorum. Fakat bazen çok ıssız olabiliyor. Ben de Nessie ile aynı aileden geliyorum. Nessie ile aynı gölde yaşıyorum. Onunla aynı sularda yüzüyorum. Aynı balıkları avlıyorum. Fakat aramızda farklılıklar var. Örneğin Loch Ness canavarı çok büyük ve ürkütücüdür. Fakat ben biraz ufağım. Nessie bana bazen ufaklık ya da karides der. Loch Ness canavarı gölün karanlık sularına doğru yüzer. Bense karanlıktan biraz korkarım. Nessie bazen bana korkak kedi der. Loch Ness canavarı çok güzel ve hatasız yüzer. Fakat ben suda o kadar güçlü değilimdir. Soğuğu ve ıslanmayı sevmem. Büyük dalgalardan hiç hoşlanmam. Derin havuzları sevmem ve girdaplardan nefret ederim. İşte girdap budur. Döne döne gider ve içindeki her şey de döne döne onunla birlikte gider. Nessie girdaba bayılır. Yuhu diye çığlık atar. Evet diye bağırır ve hadi yeterince cesur olduğunu düşünüyorsan sen de gel diye beni çağırır. Bir keresinde çağrısına uyup gittim. Fakat bundan nefret ettim. Su burnuma kaçtı. Hiçbir şey göremedim ve başım çok fena döndü. Midem bulandı. Korktun diye dalga geçti Nessie. Korktun işte. Fakat aslında korkmamıştım. Ödüm patlamıştı. Nessie de bana denizden korkan ya da korkak tavuk gibi isimler taktı. Zaten Nessie bana pek çok isim takar. Ufaklık, korkak kedi, ağlayan bebek. Doğruyu söylemek gerekirse Nessie biraz zorbadır. Fakat o ne yaparsa yapsın bir girdabın içine asla tekrar girmem. Asla.
Hiç kimse seni umursamıyor. Loch Ness canavarının veya kısaca Nessie'nin saklanmak konusunda çok başarılı olduğunu duymuşsunuzdur. Biz canavarlar kamuflaj sanatını çok iyi öğreniriz. Yani rengimizi değiştirerek saklanabilir ya da kendimizi etraftaki diğer şeylerle benzer hale getirebiliriz. Mesela birisi Nessie'yi görse o hemen renk değiştirir. İşte orada. Aa, bu sadece bir kaya. Orada, orada. O sadece ters dönmüş bir kayık. Film yapımcıları, gazete ve dergi yazarları sürekli Nessie'yi görmeye çalışır. Onun fotoğrafını çekmek isterler. Onunla ilgili film yapmak isterler. Ya da onun gazete veya dergilerde yer almasını arzu ederler. Nessie çok ünlüdür. O bir yıldızdır. Herkes Nessie'yi görmeye çalışır. Fakat beni hiç kimse hiçbir zaman görmek istemez. Ben de görülmek istiyorum. Ben de fark edilmek istiyorum. Benim de hakkımda konuşulsun istiyorum. Fakat ne yaparsam yapayım hiç kimse beni fark etmiyor. Nessie o yüzden bana şanssız canavar diyor. Varlığından hiç kimsenin haberi bile yok. Varlığın hiç kimsenin umurunda değil diyor. Na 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 diye şarkı söyler Nessie. Kimse senin fotoğrafını çekmek istemiyor. Kimse senin hakkında konuşmuyor. Kimse seni hiç ama hiç umursamıyor. Bu doğrudur. Benim hiç gerçek arkadaşım yok ki. Elbette Nessie var. Fakat o benimle sadece canı isterse konuşur. Benimle sadece canı isterse oynar. Sonuçta ben çok yalnız biriyim ve sanırım Nessie bana bu yüzden şanssız canavar diyor. Nasıl arkadaş bulursun? Bir gün uyandım ve kendi kendime yettiyse yetti. Bugün kendime gerçek bir arkadaş bulacağım gün. İyi bir arkadaş. Nessie arkadaş olup olmamasını umursamıyor fakat ben umursuyorum dedim. Beni önemseyen birini istiyorum. Gerçek beni görebilecek birini. Ama nasıl arkadaş bulunur ki? Bir arkadaş tam olarak nedir? Bunu uzun ama çok uzun zaman düşündüm. Hatta Nessie'ye de sordum. Bir arkadaş tam olarak nedir dedim. Bir arkadaş tıpkı sana benzeyen, aynı senin gibi olan biridir diye cevap verdi. Fakat bu dünyada hiç kimse bize benzemiyor. O yüzden bizim arkadaşımız olamaz. Sadece iyi insanları korkutmaya çalışmak bizim için en iyisi. Sonra da öyle bir kükredi ki korkudan yanından kaçıp gittim. Benim için en iyisi bu diye sırıttı. İnsanları korkutmaya bayılıyorum. Fakat ben vazgeçmedim. Bir arkadaş bulma konusunda çok kararlıydım. Karşılaştığım bütün hayvanlardan rica ettim. Lütfen benimle arkadaş olun diye. Miau. Hayır, sen çok ıslaksın, git buradan. Hayır, sen çok büyüksün.
Bana çok büyük olduğumu, çok ıslak olduğumu, çok korkunç göründüğümü ve çok fazla balık gibi koktuğumu söylediler. Çekil git, mö, çekil. Bacağına baksana, durdurun şunu, umurumda bile değil. Ben de bazı çocuklardan rica ettim. Onlar da şöyle dediler. Bir canavar gördük. Büyük, korkunç bir canavar hem de. Aa, aa, vay. Yetişkinler de onlara saçmalamayın. Canavar diye bir şey yoktur. Gördüğünüz sadece bir gölge olmalı. Hadi gelin artık, acele edin diye cevap verdiler. İnsanlar ya benden korkuyor ya bana inanmıyorlardı. Durumum umutsuzdu. Ben de suratımı astım. Surat asma konusunda çok başarılıyımdır. Yıllarca surat asabilirim. Kollarımı birleştirip alt dudağımı sarkıttım ve hiç kıpırdamadan durarak büyük bir surat asmaya hazırlandım. Tam başlıyordum ki bir ses duydum. Bir grup çocuk küçük bir kızla uğraşıyordu. Kıza kulağıma çok tanıdık gelen bir şeyler söylüyorlardı. Ufaklık, dört göz ağlayan bebek, korkak kedi. Kız ağlıyordu ve gözlüklüydü fakat kısa bir süre için. Diğer çocuklar kızın gözlüklerini çıkarıp birbirine atmaya başladılar. Al yakala. Kız her seferinde yakalamaya çalıştıkça onlar da gözlüğü elden ele atıyorlardı. Giderek daha hızlı ve sert atmaya başladılar. Ta ki foş, gözlükler suya düşene kadar. Hafif ve plastiktiler. O yüzden batmayıp suyun üzerine çıkmışlardı. Ardından minik halkalar çizerek yüzdüler. Kız yo hayır diye haykırdı. Çocuklardan bazıları ha ha diye güldüler. Bazıları da ah hayır çok üzgünüz dediler. Daha sonra gözlüğünü suyun içinden girdaptan kurtarmaya çalışan kız hariç tüm çocuklar gittiler. Kız önce gözlüklere ulaşmaya çalıştı fakat çok uzağa savrulmuştu. Sonra biri dalla onları çekmeyi denedi ama bu da işe yaramadı. Gözlükler gittikçe daha da sürükleniyordu. Sonra kız derin bir nefes aldı ve gözlüklerin peşinden suya atladı. Şimdi ikisi birden girdapta sürükleniyorlardı. İşte kızın orada pes etmesi gerekirdi fakat o devam etti ve sonrasında neler olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Ah, ayağı kayıp başı suyun içine kaybolana kadar kız aa diye çığlık attı. Aa diye yeniden bağırdı ve ikinci kez suya battı. Artık fazla seçeneğim kalmamıştı. Bir canavar ne yapması gerekiyorsa onu yapmalıdır. Onu yakalayıp suyun üzerinde tuttum. Sonra beraberce girdaptan çıkmaya çalıştık. Aa! Beraberce suda girdaptaymış gibi döndük ve fırladık. Bir o yana bir bu yana savrulduk. Gariptir ki bir süre sonra bundan hoşlanmaya başladık. En sonunda bir çamur yığınının üzerine düştük. Nefesimiz kesilmişti ama güvendeydik. Kız da hala gözlüklerini sımsıkı tutuyordu. Gözlüklerini takıp bana baktı. Sanırım ilk kez beni net olarak görebildi ve oldukça şaşırdı. Ah!
Biliyorum, biraz farklı görünüyorum diye özür diledim. İnsanlar benim için de böyle söyler dedi. Benim farklı olduğumu düşünürler. Bu yüzden mi çocuklar sana böyle isimler takıyorlardı diye sordum. Başını salladı. Benim de bazen bu isimlerle çağrıldığım oluyor dedim üzülerek. Gerçek adım Flossie dedim kıza. Kız da benim de Fran dedi. Sonra da hafifçe gülümseyerek arkadaş olalım. Benim arkadaşım olur musun diye sordu. Ama ben çok büyüğüm, çok ıslahım, çok da çelimsizim dedim. Üstelik farklıyım da. İkimiz de farklıyız dedi Fran. Yani bir bakıma ikimiz de birbirimize benziyoruz. Konuşmasını sürdürdü. Senden hoşlandım. Çok iyi, çok dost canlısı. Benim için arkadaşlık bu demektir. Böylece arkadaş olmaya karar verdik. Beni görebiliyor musun? Tam o sırada diğer çocuklar Fran'e doğru koşmaya başladılar. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde kendimi bir ağaca benzettim. Ne de olsa beni görünce korkup çığlık atarak bana değişik isimlerle bağırarak kaçışmalarını istemezdim, öyle değil mi? Diğer çocuklar yeni arkadaşlarının yanına koştular. Çok cesursun, o kütüğe tutunman büyük şanstı, çok zekice. Kütük mü? <laughs> Bazen kendimi çok iyi saklayabiliyorum fakat bu umurumda değildi. Şimdi Fran ile birlikte sıkı sıkı oyun oynuyoruz. Yüzüyoruz, kovalamaca, saklambaç, ip atlama ve futbol oynuyoruz. Ben ona yardım ediyorum, o da bana. Evet, Fran bana etrafımdaki şeylere farklı bir açıdan bakmayı öğretti. Artık Fran'in çok arkadaşı var ama o hala benim de arkadaşım. Çoğu kez yanındayım fakat herkes beni göremiyor. Beni görmek için gerçek arkadaşım olmanız gerek. Siz de olabilir misiniz?